Bugün şeye ara vermek durumundayım diyete. Çünkü bir partiye geldik. Bir günlük bir ara. Alkol arası. O kadar da olsun artık.
Ben yapayım mı?
Sağlıklı yaşam ve diyete 2 günlük ara, Antakya arası. Çünkü burada zaten mümkün değil. Hatta şu an döner yemeye gidiyorum. Ama sağlıklı. Öyle olacağını umuyorum. Bir de akşama rakı, mangal falan olacak. O yüzden 2 günlük bir ara. 2 gün beni aramayın, sormayın. Bu göbek mevzusu biraz tabii canımı sıktı. Bırakıyorum ya. Bu sağlıklı yaşam, sağlıklı yaşam yeter. Kaç gün? 8 gün oldu. Ne yediğimiz yemek, ne içtiğimiz içmek. Yani neye? Neye uğraşıyorsun? Hani başkalarına kendini beğendirmek mi? Efendime söyleyeyim işte biri beni beğensin diye mi? Kendim için ne ya? Anamız babamız yapmıyordu böyle şeyler. Dedelerimiz yapmıyordu. Benim dedem 158 yaşında öldü. Hiç öyle şey yapmıyordu. Bir fitness'a giderdi evet. <laughs> Dedemi öyle düşünemiyorum. Protein tozu içerdi dedem. Vallahi bilmiyorum ya. Bunun sonu yok. Bunun sonu yok. Bu kadar uğraşın. Göbeğimde hiçbir değişiklik yok ya. 8-9 gündür pırasa gibi yaşıyorum. Göbeğimde hiçbir değişiklik yok. Daha hızlı netice almam gerekiyordu. Neyse. Olacak olacak. Devam. Devam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü hakkınızda icra takibi açılabilir. Unutursanız. Başlatırım yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O çok önemli. Böyle emir verir gibi oldu ama işte.